Çocuk Gelişim Uzmanı Fethi Hocam'la beraberiz. Fethi Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü inceleyeceğimiz konu gelişim geriliği. Bununla ilgili birçok soru aldık hocam. Sosyal medyadan olsun, kurumumuza gelen vakalardan olsun, ailelerimizden olsun birçok soru hazırladık. Bu soruları kısa kısa dinleyeceğiz sizle beraber. İlk sorumuz gelişim geriliği. Gelişim geriliği belirtileri neler?
Şimdi öncelikle gelişim geriliği dediğimiz şey çocuğun genel anlamda yaşıtlarından geri olma durumudur. Mesela dil anlamında yaşıtlarından geri ise, sosyal duygusal anlamda ya da psikomotor ya da küçük kas becerileri anlamında yaşıtlarından, e, belirgin bir fark gözlemliyorsak burada gelişim geriliğinden şüphelenebiliriz. O yüzden de bir uzmana başvurmak gereklidir.
Peki hocam, konuşmaya başlama yaşı kaç olmalı?
Yani ortalama çocuklarda bir yaşla birlikte tek kelimeler gelir. iki yaşta iki kelimeler, üç yaşta üç kelimeler gelir ama burada anlamlı bir, e, cümle kurmasını bekliyoruz. Yaş arttıkça kelime sayımız artar ve anlamlı cümle kurmalarımız artar.
İki yaşında çocuğumuz var, kurumumuza başvurdu ama konuşamıyor.
Hı hı.
Normal mi?
Ya şöyle bakmamız gerekiyor öncelikle iki yaşında bu çocuk eğer alıcı dili varsa, taklit yönergeleri alıyorsa ama sadece ifade kısmında zorlanıyorsa burada konuşma gecikmesinden şüphelenebiliriz. Ama ek olarak göz teması yoksa, taklit yönergeleri almıyorsa, diğer alanlarda da bir eksiklik varsa burada normal bir durum gözlemlememiz ve söylememiz çok da mümkün değil.
Çocuklarımızın zihinsel gelişimi hakkında bunları arttırma ile ilgili ne yapabiliriz?
Yani genelde ebeveynlere çok sık önerdiğim şey bol bol hikaye kitapları okuyun, bol bol soru cevaplar yapın. Bizler, e, gelişim değerlendirmesinde çocuklara zihinsel muhakemesini, e, artıracak sorular soruyoruz. Örneğin üşüdüğünde ne yaparsın, kapının kolu kırıldığında ne yaparsın, acıktığında ne yaparsın? Yani daha çok zihni aktive edecek sorular, soru cevaplar, hikaye kartları, yapbozlar çalışılabilir.
Peki hocam, şimdi gelen diğer soruda ilginç bir sorumuz var. Zıplama gibi motor beceriler var.
Evet.
Aileler şunu soruyor. Hani bu motor becerileri ne zaman gelişmeli?
Yani şöyle, mesela yürümeye başladığında çocuğun, e, ortalama bir iki yaşında yürümeye başlıyor çocuklar. Biz burada önce yürüyebilmesini, iki yaşla üç yaşla birlikte zıplayabilmesini, üç yaştan sonra bir denge, koordinasyon, daha parkurlu oyunların, e, oynamasını bekliyoruz açıkçası.
Peki hocam, demin oyundan bahsettik.
<laughs>
Hangi yaşta hangi oyunlar oynanmalı peki?
Yani bir yaşla itibariyle büyük bloklar, büyük halkalar oynanabilir. iki üç yaşla birlikte zihin gelişimi tamamlandıkça mış gibi oyunlar, sembolik oyunlar, rol oyunları, e, oynanabilir. Örneğin sen anne ol, ben çocuk olayım, hadi sen öğretmen ol, ben öğrenci olayım gibi daha böyle sembolik oyunun olduğu, daha rollerin paylaşıldığı oyunlar, e, beklenir. dört beş yaşla birlikte, e, yaratıcı dramanın daha yoğun olduğu, daha çocuğun yaratıcılığını ortaya koyduğu, oyunu kendi yönlendirdiği, e, oyunları oynaması bekleriz.
Peki hocam, ailelerimiz gene en çok üzerinde durduğu sorulardan biri. Tabii ki tuvalet eğitimi. Bu tuvalet eğitimi ne zaman başlanmalı?
Evet.
En büyük sorun, en büyük problem aileler için haklı olarak.
Evet.
Bu eğitime ne zaman başlanmalı hocam?
Yani genel, e, manada tuvalet eğitimine biz iki üç yaş itibariyle başlıyoruz ama her iki üç yaşındaki çocuk da tuvalet eğitimine başlamıyor. Ön kriterlerimiz var. Yine çocuğun, e, isteklerini ifade edebiliyor olması, atıyorum acıktığında acıktığını söylemesi, susadığını söylemesi, bir ihtiyacı olduğunda bunu ifade edebiliyorsa bunun yerine tuvalet eğitimine de hazır olduğunu söyleyebiliriz. Yani ihtiyaç, isteklerini anlatabiliyorsa ve iki üç yaşını ortalama doldurduysa tuvalet eğitimine başlayabiliriz.
Peki çocuklarımız mesela dört veya beş yaşına gelen çocuklar demek ki e, dediğiniz kriterlere uymuyorsa gene bunları iki yaşında başlatmak mı gerekiyor yoksa gene dört beş yaşına bu tuvalet eğitimini çıkaracak mıyız?
Yani önce alt basamakların tamamlanması lazım. Çocuğun önce istek ihtiyaçlarını belirtmesi lazım. İlla iki üç yaşında başlayacağız diye bir kriterimiz yok. Eğer alt basamaklar tamamlanmazsa tuvalet eğitimine geçişimiz çok zor olur, çok sancılı olur. Hiç gerek yok.
Bir başka konumuz hocam uyku düzeni.
Evet.
Çocuklarda uyku düzeni nasıl sağlanacak hocam?
Ya öncelikle uykudan önce mutlaka ekranlar kapatılması gerekiyor. Çocuğun ekrandan birazcık uzaklaşıp uykuya hazır olduğunu, e, hissetmesi lazım. Her gün, her saatte ve aynı yerde, e, uykuya geçişimizin olması gerekiyor. Saat sekiz olduğunda ekranlar kapanır. Hadi yatak vakti, hadi uyku vakti diyerek, e, aynı gün, aynı saatte, aynı yatakta uykuya geçmemiz lazım. Tabii bununla birlikte öncesinde de, e, günün soru cevaplarıyla böyle bir günü anlatmak, içinde çocuğun biriktirdiği herhangi bir duygu varsa öncesinde boşaltması sağlanır. Hikaye kitapları okunabilir, masallar okunabilir ki o, o uykuya geçişimiz birazcık daha kolay olsun diye.
Siz ve sizden önceki arkadaşlarım da özellikle sizin de çok vurguladığınız bir ekran, ekran süresi, ekran bağımlılığı var.
Evet.
Bunun hakkında ailelerimize kısa bir bilgi verebilir misiniz hocam?
Tabii ki yani yaşla birlikte ekran dakikamız ortalama doğru orantılıdır. Bir üç yaşındaki çocuğun bir günde maksimum otuz dakika bir ekrana maruz kalmasını bekleriz. otuz dakikayı da aileler şöyle düşünüyor. Evet, ben çocuğuma tableti, telefonu vereyim ve otuz dakika izlesin. Bunu bölmemiz gerekiyor. Beşer dakikalara, altışar dakikalara bölmek lazım ve onun dışında da süre bittiğinde kesinlikle telefon, tablet, ekranı vermemek gerekiyor.
Peki hocam, beş ve altı yaşında çocuğu olan bir ebeveyn çocuklardaki hangi becerilere bakarak okula hazır olduğunu anlar?
Hı hı. Burada da, e, tabii ki alt becerilere bölmemiz gerekiyor. Atıyorum sosyal duygusal anlamda, e, yaşıtlarıyla bir iletişim kurabiliyorsa, oyunu yönlendirebiliyorsa, liderlik kuruyorsa, kaba motorda denge koordinasyon sağlıyorsa, ince motorda işte kalem tutması, makas kesmesi, adını yazması ya da daha bilişsel anlamda sayıları, harfleri tanıyorsa gibi daha böyle alt basamakları tamamladığını düşünüyorsa bir ebeveyn ortalama hazır olduğunu söylememiz mümkün.
Ki hocam demin çok önemli bir konuya değindik. Çocuklarımızın okula hazır olması, okula hazır mı diye bunlarla ilgili ebeveynler kaygı duyuyorlar ee, ve bazen çözemeyebiliyorlar ve çoğu zaman da yakıştıramıyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu konuda bize başvurmaları gerekiyor. Bize bizle beraber bir ortak e, karar alınması gerekiyor.
Evet.
Bunlarla ilgili ne yapıyoruz biz?
Ya bizlerin, e, uzmanlara başvurduğunda aileler belli başlı uyguladığımız gelişim testleri var. Tabii ki alanda çok fazla gelişim testi var ama özellikle çok sık kullanılanlara birazcık değinmek istiyorum.
Hı hı.
Eğer çocuk sıfır altı yaş aralığındaysa, bir gelişim, e, geriliğinden şüpheleniyorsa ya da genel bir değerlendirme yapmak istiyorsa kullandığımız iki tane test var. Biri Ankara Gelişim Envanteri dediğimiz AKTE testi, diğeri Denver iki dediğimiz tarama testi. Bunların ikisinin de ortak özellikleri genel manada, e, dil, bilişsel, sosyal, duygusal, öz bakım gibi genel bir değerlendirmedir. Ama daha spesifik bir beceriyi ölçmek istiyorsa, daha, e, adaptasyon kısmını ölçmek istiyorsa ve yaş aralığımız sıfır üç buçuk arasındaysa eğer, burada da Barley dediğimiz bir gelişim testi var. Onu ayrıyeten uyguluyoruz. Ama sadece okul hazırlığını, e, olup olmadığını için başvuruyorsa, dört beş yaşında, altı yaşındaysa, e, bunun için de Metropolitan Okul Olgunluğu testini çok sık uyguluyoruz. Özellikle Ağustos-Eylül dönemlerinde, e, bu konuda çok yoğun bir talep söz konusu var. Ek olarak da bazen çok hiperaktivite davranışlar gözlemleniyor. Zamanlamada problem yaşıyor. Günlük aktivitesine, e, uyum sağlayamıyor çocuk. Bir dürtüsellikten şüpheleniyor. Burada da MOXO testini uyguluyoruz. Sadece MOXO'da bilgisayar kullanılıyor. Diğerlerinde hepsinde, e, bir kağıt, bir kalem ve, e, testin uygulama aşamaları var. Sadece MOXO'da dediğim gibi bilgisayar kullanıp on beş yirmi dakika sürüyor. O farkımız var.
Hocam, e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. E, ailelere özellikle bu yaz döneminde, okul hazırlık döneminde bayağı bir bilgi verdik.
Rica ederim. Evet. Hı hı.
Elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.